Beyler dosya bozuk falan diyor lan, tekrar ediyor. Ne? Hayır hayır hayır. Şşş. Alo. Oğlum. Ne oluyor lan? Oğlum bak ben korkmaya başladım. Bak video yükleniyor. Ben korkmaya başladım. Oğlum bu ne? Vallahi korkmaya başladım. Tekrar dene olmuyor. Dosya bozuk. Uygulamadan çıkılıyor falan dedi. Lan oğlum inşallah bir şey olmaz lan tablete. Bak korkuyorum. Neyse gerek. Korkanın çocuğu olmazmış. Dosya evet. Ne oluyor lan? Lan bu ne? Lan bu ne? Dükkana basılmıyor bu arada. Benimle oyna. Şara mısın lan sen yoksa? Hadi lan hadi oynayayım hadi. Ne? Çık. Çık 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 çık. Direkt çık. Bu müzik oynamasın. Hadi lan takipçilerim için. Hadi girelim. Abi korkuyorum ya. <laughs> Neyse üç, iki, bir. Ne? Neyse. Sen orospu çocuğusun. Tamam mı? Ödümü bokuma karıştı. İpnenin evladı ya. Lan. Bir dakika. Şşş, bir dakika. Dışarı. Nokta çevirin nokta tamam. Tamam. Şimdi sıçtık. Bayağı bir uzaklaşmam lazım ama. Tam da burada. Arkadaşlar parçaladım. Eğer, eğer turist olduysa balkaba çarpacak kişi olan benim. Ve son vuruş yapıyorum. Bismillah diyerek Bismillah. Hadi geliyorum. İnşallah ölürsen mal derler. Evet başlattım. Bak. Abi. Abi bittim mi? Bittim bittim.
Bebeğim tamam. Ananı sikeyim. Gördünüz değil mi? Ha boşuna demiyorum kaos başlatacak olan kişi benim diye. Başla başla. Jack damını sik. Abi. Telif yiyecek şimdi. Nerede hatırlamıyorum. Evet. Başlıyoruz. Sen bir geri git. Bak bak bak. Bak bak bak. Amına bak. Evet. İkinci pace'e geçtik. Pardon, üçüncü pace. Evet, üçüncü pace'te gözleri simsiyah. Siyah gözüm sen yerim bakar. Öyle miydi lan? Sen bir git. Oğlum insan karayı oynarken bu kadar mı korkar? Evet. Telefon bozulmuş, telefon sesi getiriyor. Tamam. İşte şimdi sıçtık. Tipe bakalım.
Oş. Aa, bunu yenmem lazım. Bunu yenmem lazım. Bunu yenmem lazım. Sakin, sakin. Relax. Relax. Yes! Sonunda. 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 <laughs> Yendim. Yendim. Oh. Sen kazan. Ohohoho. Sonsuz güç. Sıfır bekleme süresi. Eyvallah. Ama ben bunları ne zaman nasıl alacağım? Ve beyler. Dada. Vallahi da billahi da oldu. Kolaydı. Kolaydı. Ayarlar yerine gireyim. Dur gir la gir. Bir tane daha bulacağım herhalde. Helikopterinden mi yüksüz oğlum? Bir dakika bir dakika. Ben bir YouTube'dan bakıp geliyorum. Beyler nereden alındığını buldum bir bak. Arkadaşlar sesi kız amına. Başım ağrıdı. Din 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 ananı. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi aşağı iniyormuşuz. Öğeleri tıklıyormuşuz arkadaşlar. Kızarmış kar ne alaka buna? Sonsuz güç var ve sıfır bekleme süresi. Ben sıfır bekleme süresi istiyorum arkadaş. Evet. Şimdi bu ne amına? Neyse. yüz x Yüz... Özürlü gibiyim ya. Neyse bir dakika, ben bir kasıp geliyorum. Evet, buldum. Bak öğeleri tıkladım. Aktif sıfır bekleme süresi. Yani artık güç bizde. Şimdi bir oynayalım bunu. Etkinlikler, eğitim, antrenman. Evet bu arada e... lan oğlum Minecraft ne alaka? Yok. Herobrine? Herobrine ne yapıyorsun orada? Herobrine ışınlanıyor. <laughs> Herobrine ışınlanıyor. Hmm. Lan! Steve ne yapıyor? E şu eşeğe bakıyor. Tamam. Tamam. İlk biz de böyle ilk çıktığında biz de böyle yapıyorduk da. Yani oraya niye geçtin? Yani geçtin geçmesine de burada ev var mal. Bak Allah. Ne oluyor lan? Abi bir dakika bir dakika. Şu müziği duyabiliyor musunuz? Neyse bir dakika. Beyler biz artık yenilmeziz. Bakın şimdi sınırsız gücü de aldım. Var ya bak bak bak. Bak başla. Abi. Canımız gidiyor mu acaba? Onu merak ediyorum. Gidiyormuş gidiyormuş gidiyormuş. Tamam tamam tamam. Ara bizim Bak şimdi. Bye bye. Abi biz böyle var ya. Ama tek sorunu X P kasmıyor.
Falan demeyin kardeşlerim. Evet, kolaydı. Reklam gelip gelip duruyor ya. Yarım saattir reklam izledik. Onu yiyen reklam geldi. Onu yiyen reklam geldi. Bak gördüğünüz gibi sıfır veriyor. Neyse, bugünkü videomuz da bu kadardı. Bir dakika. Evet arkadaşlar, videomuz da bu kadardı. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bye bye.